Bizim işlerde stres bitmez. Yani şöyle bitmez. Bugün varsın, yarın Allah'a emanet.
Aslancığım iş konuşmaya gelmedik ya buraya hayatım. Başka bir şey konuşalım mı?
E ne yapayım, maç mı anlatayım sana? Hani oturup buraya ilişkimizi masaya sermeye gelmedik mi yani?
Tamam hadi anlat Aslan.
Bak bu böyle olmaz işte. Ben ilişkinin böyle baskın tarafı gibi görünebilirim. Buradan nasıl görünüyorum bilmiyorum. Ama esas bastırılan tarafım ben.
Allah Allah.
Yani böyle düşünmenize sebep olan şey nedir?
Sürekli sen bana sorular soruyorsun, ben sana soru soracağım ama. Hani seni böyle hissettiren neydi? İlk bunu hissettiğin zaman nasıl bir duygu içerisine girdin falan filan. Ben bunların cevabını zaten biliyorsam buraya karşına gelip bunları seninle paylaşmıyor olurdum.
Bravo Aslan, bir tane psikoloji kalmıştı. Kafa tutmadığın onu da şimdi kafa tutuyorsun.
Ha kafa demişken bak çok pis kafa atar ha. Adamın böyle alnının çatına kafayı koyar sinirlendiği zaman. Bunu da yazar mısınız? Yazın onu da lütfen. Bir çocukluk travması var zannedersem. Bunun ben acilen onarılmasını istiyorum yani. Çünkü toksik hareketler bunlar.
Aile yeni bölümüyle bu akşam Show T V'de.